Merhaba sevgili arkadaşlar. Efendim sizlerden ve Kamalist arkadaşlardan mesajlar gelmeye devam ediyor. Özellikle Kamalistler niçin Atatürk demiyorsun da hep Kamal Paşa diyorsun? Sevgili Kamalistler, biz Kamal Paşa sözünü hakaret maksadıyla söylemiyoruz. Ve elinizi vicdanınıza koyun ve düşünün. Bu zamana kadarki hiçbir programımızda sizlerin bize yapmış olduğunuz, Osmanlı'ya yaptığınız, ecdadımıza yaptığınız, Sultan Vahidettin Han'a yaptığınız hakaretleri biz yaptık mı atanıza? Ama ben Atatürk demiyorum. Niye demiyorum? Çünkü Atatürk ne demek? Atatürk, Türk'ün atası demek. Şimdi siz biraz tarih okuduysanız, biraz aklınız varsa, biraz izanınız varsa, burada bu kadar Türkler var. Mesela bakın, Osman Gazi var, Orhan Gazi, Murad-ı Hüdavendigar, Yıldırım Beyazıt Han, Çelebi Mehmet Han, 2. Gazi Murat Han, Fatih Sultan Mehmet Han. Bunlardan hangisi ben Türk'üm atasıyım dedi? Hiç duydunuz mu? Fatih Sultan Mehmet Han, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ نِيمَ اَمِيرُ اَمِيرُهَا وَنِيمَ الْجَيْشِ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ müjdesine nail olduğu halde Konstantiniye, İstanbul elbette fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Müjdesine nail olduğu halde Fatih Sultan Mehmet Han hiç ben Türk'ün atasıyım dedi mi? Alın Büyük Selçuklu Sultanları, bizim atalarımız. Bakın Selçuk Bey, Musa Yabgu, Tuğrul Bey, Çağrı Bey, Arslan Yabgu, Alparslan, Melikşah, 1. Mahmut Han, Berkyaruk, Muizzettin Muhammed Tapar, 2. Mahmut, Sultan Sencer. Bunların hangisi ben Türk'ün atasıyım dedi? Hiç duydunuz mu? Atilla Roma'yı tarumar ederken, daha İslamiyet malum o zaman inzal olmamıştı. Atilla dedi mi? Oğuz Kağan, Oğuzhan bizim atamız. Ben Türk'ün atasıyım dedi mi? Kim dedi?
İşte Osmanlı sultanları Oğuzların Kayı boyundan değil mi? Büyük Selçuklular Oğuzların Kınık boyundan değil mi? Anadolu Selçukluları Oğuzların Kınık boyundan değil mi? Peki hiç onlardan ben Türk'ün atasıyım dediklerini duydunuz mu? Eğer böyle iddialı bir söz olacaksa Türk'ün atası olmaya layık öncelikle bunlardır. Peki Kemal Paşa nasıl Türk'ün atası oldu? Nasıl Türk'ün atası oldu? Eğer Kemalistler dediğim gibi biraz aklınızı kullanırsanız, biraz izah ederseniz, biraz okursanız, Kemal Paşa'nın o gerçek ciddi yazılarını okursanız kendisi söylüyor, ben Türk değilim diyor. Tamam, kendimi Türk gibi hissediyorum ama Türk değilim. Ve Kemal Paşa'nın hani aynesi içtir kişinin lafa bakılmaz. Bunların da bu sultanlarımızın da Selçuklu sultanlarının, Osmanlı sultanlarının, Karahanlıların, Gaznelilerin yaptıkları bellidir. Yaptıkları bellidir. Tarihe öyle bir iz bırakmışlardır ki dünya durdukça silinmeyecektir. Peki Kemal Paşa'nın da yaptıkları belli. Kemal Paşa'nın da yaptıkları belli. Şimdi ben diyorum ki Kemal Paşa'nın bu suç mudur? Yani bunu söylemek. Bakıyorum tarihe, eserlerine bakıyorum, yaptıklarına bakıyorum, okuyorum ve hiçbir şey yapmadığını, Türk milletine de tarihte en büyük zararı veren kişinin olduğunu görüyorum. Ve bununla ilgili ne yapıyorlar? Beni mahkemeye veriyorlar. Mahkemeye veriyorsunuz, evet. Hemen sarılıyorsunuz CİMER'e, efendim savcılıklara gidiyorsunuz falan. Kardeşim ben bunu demek zorunda mıyım? Benim atam değil. Benim atam eğer ben Atatürk diyeceksem, Türk'ün atası diyeceksem Osman Gazi Han'a derim, Sultan Fatih'e derim, Alparslan'a derim, Melikşah'a derim. Kemal Paşa bizatihi kendisinin Yahudi olduğunu ifade ettiği halde ve bugün tamam 5816 sayılı yasa var ve Müslümanlar maalesef sinmiş vaziyette. Yani bir yerden bir odaya girerken veya bir resmi kuruma girerken bir Müslüman girdiğinde onun böyle süktüm püktüm olduğunu görüyorsunuz. Niçin? Bizatihi Kemal Paşa'nın da kendi ifadesiyle ne diyordu? Biz Kurtuluş Savaşı'nda 10 bin tane şehit verdik ama bunun 50 katını irtica ile savaşta verdik derken o İstiklal Savaşı şehitlerinin ki bu 9200 küsur kişidir, 50 katından fazlasını öldürdük demek istiyor.
Niçin öldürdün? Ezan yasak. Kur'an-ı Kerim okumak yasak. Şapka giymedin, idam. Efendim, Kemal Paşa'nın sözlerine uymadın, idam. Hangi Türk'ün atası bu zamana kadar Türk milletine zerre kadar fayda sağlama bu devrimleri yapmış ve bununla övmüş, bununla ata olmuş? Churchill, İngiltere Başbakanı. Malum o dönemde efendim Türkiye'yi de şekillendiren adamlardan birisi. Ne diyor? Biz cadde cadde, mahalle mahalle, sokak sokak Osmanlı'yı işgal etseydik halifeliği kaldıramazdık. Kim kaldırdı? Kemal Paşa. Halifeliği kaldıran bir kişi senin atan nasıl olacak? Olabilir mi? Bunları biraz idrak ettiğiniz zaman, biraz düşündüğünüz zaman ibret almalısınız. Titremelisiniz. Düşünün ya. Şimdi ben efendim Alman televizyonunda, devlet televizyonunda bir program vardı. Kemal Paşa'nın Hitler'e benzerliği yönüyle. Ve dolayısıyla bütün Avrupa'daki gazeteler, televizyonlar bahsettiler. Bizde de çeşitli gazeteler yazdılar ve ne yaptılar? Hepsi hep beraber Alman televizyonuna kükredik. Saldırdık. Ama bununla ilgili biz de bidayetten beri yazılanları, çizilenleri dile getirdik. Kardeşim, kitaplara geçmiş. Başınızı kuma sokmayın. Başınızı her ne kadar kuma soksanız da vücudunuz açıkta. Kemal Paşa'nın Hitler'den 20 ton zehirli gaz aldığını yazıyor. Ve Hitler ne diyor bizatihi kendi hatıratında? Kemal Paşa'nın birinci talebesi Mussolini'dir. İtalyan faşist lideri yok muydu? Mussolini'dir. İkinci talebesi de benim diyor. Ve Kemal Paşa'yı çok çok sevdiğini ifade ediyor, söylüyor. Peki Kemal Paşa'nın yapmış olduğu o katliamlar, o zehirli gazları ne yaptı? Nerede kullandı? Ya bunları bir faydası yok. Benim bugün anlatmamın bir faydası yok. Yani tutup da Kemal Paşa'nın şimdi yakasına sarılacak kimsenin hali de yok. Ama en azından biraz kendinize gelin. Tarihte hiçbir Osmanlı Sultanı, hiçbir Selçuklu Sultanı bu sebeplerden dolayı kendi tebasına saldırmamıştır. Kendi tebasını katletmemiştir. Hele hele bu katliamları yapan bir kişinin de Atatürk olarak lanse edilmesi demek, Türk milletinin ne kadar ahmak, ne kadar cahil, ne kadar gafil olduğunu zannetmelerindendir. Peki bu Atatürk lafzını kim çıkardı?
Arkadaşlar, bu tamamen bir projedir. Bu proje ta Anafartalarda başlamıştır. Anafartalarda Kemal Paşa kendi askerini çekmiş olduğu mevziye aynı anda İngilizler nasıl girdi? İngiliz askerleri orayı nasıl ele geçirdi? Ya mahkemeyle şununla bununla olmaz ya. Kemal Arkun'u mahkemeye verdin. Hapse atacaksın. Ya ben bir şey söylüyorum. Bu memlekette milyonlarca lira, milyarlarca lira tarihçilere, akademisyenlere para ödeniyor. Ya bırakın işlerini yapsınlar, araştırsınlar kardeşim, araştırsınlar. Doğru bilgiden zarar gelmez. İnsanlar aydınlansın, faydalansın. Anafartalarda Kemal Paşa askerini çekmiş olduğu mevziye İngilizler nasıl girdi? Bu bir soru. Bunun ben cevabını biliyorum. Ama lütfen siz de bir araştırın ya. Ondan sonra Anafartalar kahramanı diye söylerken hani bir konuya vakıf olan bir kişi, bilen bir kişi hakikaten ben böyle gülüyorum ya. Gülüyorum. Nablus Meydan Muharebesi. Birinci Dünya Harbi'nde Osmanlı mağlup olmamıştır. Nablus Meydan Muharebesi'nde Kemal Paşa 65 bin tane Mehmetçiği İngiliz Yahudilerine nasıl teslim etti? Birinci Dünya Savaşı'nda toplam Osmanlı'nın esir sayısı 200 bin küsürdür. Bunun yarısı Kemal Paşa'nın askerleridir. Nasıl bir Atatürk ki bu? Kendi askerlerini, kendi neslinden olan Mehmetçikleri götürüyor, düşmanlara teslim ediyor ve o İngiliz Yahudileri de siyanürlü havuzlara atarak onların gözleri kör ediyor. <coughs> Arkadaşlar, biraz tefekkür, biraz düşünce, biraz düşünce. Peki nerede çıktı bu Atatürk lafı? Nerede çıktı? Haim Nahum bu projeyi ortaya koyan ve Türklerin tarihini 29 Ekim 1923 tarihinden itibaren başlatan o Yahudi Haham Haim Nahum'dur. İşte Churchill'in biraz önce söylemiş olduğu Osmanlı'yı sokak sokak işgal etseydik halifeliği kaldıramazdık dedi ya. İşte ona biz bunları, tabii onun Yahudi olduğunu söylüyor onlar İngilizlere. O Lordlar Kamarası'nda efendim Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı onaylanırken ne diyor? Ben bunların hepsini yaptıracağım. Siz yapamazsınız diyor.
Siz İngilizler Osmanlı'yı işgal etseniz bile Türkler işgal altındayken kendi benliklerine, kendi mukaddesatlarına, kendi dinlerine, kendi özlerine daha fazla sahip çıkarlar, kenetlenirler, kapanırlar. Ve siz bunu yapamazsınız. O zaman kim yapacak bunu? İşte Anafartalar kahramanı dediler. Efendim milli mücadele kahramanı dediler. Bir şahsı ama onlardan olan bir şahsa bunu yaptıracağız dedi. Ve yaptırdı arkadaşlar. Düşünün. Yani memleketi hani diyordu ki dini ve namusu olanlar aç kalmaya mahkumdur. Kalkınamazlar diyordu ya, Kemal Paşa'nın sözüdür bu. Peki kendisi kalkındırdı mı? Ya Allah rızası için şu ülkenin kalkınması için işte Tayyip Erdoğan'ın şu anda yaptığı bir gayretler var. Yaptığı yatırımlar var. Şöyle üst üste bir koyun. 18-19 senede yapılan yatırımları belki bugün 2 trilyon dolara yapamazsınız. Lityum yok ülkede ama işte yerli oto yapılacak. Ne lazım? Lityum lazım. Onun şarj cihazı için. Ne yaptılar? Bordan lityum ürettiler. İşte fabrika bugün açılıyor, faaliyete başlıyor. Kemal Paşa bu ülkeye faydalı hangisini yaptı arkadaş ya? Bana bir tane söyleyin ya. Almanlar Mercedes'i, Audi'yi, BMW'yi yaparken Kemal Paşa ne yapıyordu bizim jandarmaya, askere? Allahu Ekber dedi, git yakala. Kur'an-ı Kerim okudu, git yakala da, yakala. Mecnun, deli. Hani Kemalistler bize de aynı şeyi söylüyorsunuz ya. Ama biraz şöyle şapkanızı çıkarın, önünüze koyun, biraz düşünün ya, biraz tefekkür edin. Deyin ki ya bu Kemal Arkun'un hangi sözü yanlış? Ve bana yazın arkadaş, yazın. Öyle küfrederek, hakaret ederek değil. Deyin ki ya sen böyle dedin. Anafartalar da efendim mevzileri İngilizlere teslim etti dedin. Nablus Meydan Muharebesi'nde Cevat ve Cemal Paşalar hiç haber vermeden askerini çektin ve oraya İngiliz Maraşal Allenby girdi. Hem 4. Ordu Cevat Paşa'yı hem 8. Ordu Cevat Paşa'yı arkadan vurdu ve Birinci Dünya Harbi'ni kazanmayı sağladı. Ve bundan dolayı da Enver Paşa, Harbiye Nazırı Enver Paşa ne yaptı? İhaneti vataniye suçundan kurşuna dizilmesini emretti diyorsun. Ya bunlar nerede yazıyor, ne yapıyor diye bana bir sor. Bakın, idama giden bir insan yalan söylemez. Mahkemeye gidiyorum. Ve 300 sayfa savunma yazdım. Ve bu savunmalarımda bunların her birisinin hangi kitapta, nerede, hangi gazetede, New York Times'ta mı, efendim Amerika'da mı, Avrupa'da mı onların belgelerini çıkardım. Şimdi bugün CHP'de, İYİ Parti'de, Saadet Partisi'de hep beraber ne yapıyorlar? Selahattin Demirtaş'ın işte Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni kabul edilmesini ve hapisten çıkarılmasını istiyorlar.
Ya Selahattin Demirtaş onlarca, yüzlerce insanın katledilmesine sebep oldu. Kemal Arkun kimin katledilmesine sebep oldu? Ya bilgiden dolayı, tarihten dolayı bu kadar kitap yazmış olan bir insana efendim al sana 8 sene hapis diye böyle bir talepte bulunabilir mi? Hangi ülkede var? Hangi adalet sisteminde var? Ben bunları ne diyorum? Atatürk sözünü ilk defa Haim Nahum ortaya atmıştır. Ve Türk'ün tarihini de Türk'ün tarihinde 29 Ekim 1923'ten başlatmıştır. Bütün bunları da efendim Selçuklu'yu, Osmanlı'yı, Karahanlıları, Gaznelileri, Türklerin binlerce yıllık tarihini de çöpe atmıştır. Ve dünyada ilk kurulan Yahudi devleti de Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yahudilik esaslarına göre kurmuştur. İslamiyet'i tamamen yok etmeyi hedeflemiştir. Nasıl ki Kemal Paşa 500 binden fazla Müslüman evladını katlettiyse, öldürülmesini emrettiyse, Kazım Karabekir'e Karabekir, biz Osmanlı'dan kalan bütün ulemayı ve hocaları yok etmedikçe bu devrimleri oturtamayız dediyse, 28 Şubat'ta 2. Genelkurmay 2. Başkanı Çevik Bir'de ne demiştir? Bu ülkenin nüfusu 70 milyondur. 10 milyon insan ölse ne olur demiştir. Neydi? O da bir Yahudiydi. Aynı şekilde ne diyor? Rahmi Koç. Rahmi Koç biliyorsunuz Roşverlerle bir toplantı yaptılar. Ve şu anda dünya çapında global olarak Türkiye'nin o Yahudi boyunduruğu altında olmasını isteyen bir adamdır. Ne diyordu? Bu ülkede 30 milyon gereksiz insan var. 30 milyon gereksiz insan kim? Sensin, benim. Yani Yahudilerin bu fikirlerini kabul etmeyen insanlara diyorlar arkadaşlar. Kendimize gelelim. O gün bir Yahudi bir yola çıktı. Yarın bunlar iktidarı ele geçirdikleri zaman, ellerine fırsat geldiği zaman da bunları rahat bir şekilde uygularlar. Nasıl ki İstanbul Belediye Başkanı efendim Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuttuysa, İstiklal mahkemelerini de bunların kurmaları atalarının yaptığı gibi çok uzun sürmez. Onlara fırsatın verilip verilmeyeceği sizlere bağlı. Arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.